Evet arkadaşlar, Es Motovlog'a tekrardan hoş geldiniz. Orada videoyu kapatamamıştık. Videonun devamını çekeceğimi söylemiştim zaten. Bizim kuzene takmadım. Namı diğer dayıma mikrofonu takmadım bu sefer. Çünkü kulaklıkla iletişimi kurmaya çalışıyoruz. Ses çok boğuk geliyor. Video nasıl çıktı? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Hani videoyu çöpe atmamak açısından da devamını bu şekilde çekmek istedim. Güzel bir gün batımı var. Hem onu çekeceğiz hem İstinye
Toprak Razgatlıoğlu bu sefer ilk virajı beklemedi.
Viraj yapıyorsun ha.
Yaparım dayım.
<laughs>
Sebastian Döl.
Sebastian Döl mü? Hadi git bakalım. O da açtın mı diye soruyor kamerayı. Şimdi hem arka tarafta hem ön tarafta bir dokunmatik ekran var. Ön taraftaki, yani kameranın yanındaki ekranı kapatabiliyorum ve bu da gerçekten müthiş bir şey. Karşıdaki kişi video kaydında olup olmadığımı anlayamıyor. Yani bu benim için çok avantaj. Zaten hep bu şekilde gezeceğim yüksek ihtimalle. Çünkü bazen polis çevirmesinde polisler rahatsız oluyor ya da işte mesela benzinci kızı çektik bir önceki video. Hani o arkadaş rahatsız olabilir diye zaten sansürlüyoruz ama hani yine de rahatsız olmasın, gerilmesin diye şeyi kapatıyorum. Ön tarafı kapatıyorum ki hani panik yapmasınlar ya da ne bileyim. Hani insanlar bazen oluyor, kamerayı görünce kasılabiliyorlar. Da bu trafik ne ya? Arkadaşlar Es Motovlog'dan çok umutluyum şahsen. Çünkü gerçekten güzel içerikler var. Yani kendi kafamda kurguladığım, zaten birinci videoda da, ilk videoda da bunu anlattım. Çok güzel içeriklerim var. Onları aslında bu akşam o hikayelerden dümenden hikayelerin birinci bölümünü yapacaktım aslında. Ama bizim kuzen bugün bir motor aldı. Motoru alınca dedik hadi böyle bir şey deneyelim.
Yani o şekilde oldu. Bir anda spontane bir şekilde oldu. Yani dediğim gibi şimdi iki tane mikrofon var. Mikrofonda o konuşuyor, ben konuşuyorum. Birbirimizi duyabilmemiz için, sesler birbirine girmemesi için kulaklıkla konuşmaya çalıştık. Ama kulaklıktan ses inanılmaz boğuk geliyor. Yani ben onun sesini adam akıllı duyamıyorum, o benim sesimi duyamıyor. Yani birbirine girdi mi girmedi mi sesler onu bile bilmiyorum. Ya umarım girmemiştir. Çünkü birkaç tane komik bir olay yaşandı orada. Zaten Kayra'nın bir sürü falsosu var. Nereden baksam videonun yarısını zaten silmek zorunda kalacak Kıvanç. Kıvanç dediğim arkadaş da bu arada editleri yapan arkadaş. Vallahi çok güzel bir hava var şu anda. Güzel bir İzmir gün batımı. Vallahi arkadaşlar şimdi bu ikinci videom olacak. Üçüncü videoyu da inşallah yani bu akşam olmaz büyük ihtimal. Çünkü bu akşam bu videoyla uğraşacağım. Birkaç gün sonra onu çekip onu Kıvanç'a yollayacağım. Kıvanç onun editleriyle uğraşacak. Yani aslında Kıvanç'ın da benim de bak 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 bak.
Kabul etmiyor amına koyayım.
<laughs> Tehlikeli ya.
Şeker yapıyor mu şeker?
Ha?
Şeker yapıyor mu?
Yap bakayım. <laughs> Yani Kıvanç'ın da benim de aslında uzun zamandır istediğimiz, daha doğrusu benim uzun zamandır istediğim, Kıvanç'a da bir sene önce bu durumu söyledim. Kıvanç dedim ben böyle bir şey yapacağım. Ama hem iş hem spor hem bu motovlogla uğraşacağım. Yani editleri dedim ben yapamam. Benim dedim böyle bir vaktim yok. Gerçekten zamanım kalmıyor. Yani o yüzden bir ekip olarak bunu yapıyoruz şu anda. Vallahi dediğim gibi işte ikimizin de toy bir zamanı. Yani ilk birkaç video nasıl olur bilmiyorum ama yavaş yavaş işte pişeceğiz bu sektörde. Yani elimizden geldiğince şöyle bir delilik yapsam mı acaba?
Yani elimizden geldiğince kaliteli, başarılı, komik, yeri geldiği zaman bir radyo edasında dinleyebileceğiniz 6.45 bahsetmiştim. Yani bakalım, gerçekten umutluyum. Elimden gelenin fazlasını yapmaya çalışacağım. Vaktimi ayırıyorum. Bu iş için gerçekten kamera olsun, mikrofon olsun, edit programları biliyorsunuz, paralı edit programları. Gerçekten yüklü meblağlar harcadım. Yani o yüzden istemsizce insan umutlu. Vallahi dediğim gibi yani en iyisini yapmak için elimden geleni yapacağım sizlere. Tabi biraz da açılmamız lazım. Yavaş yavaş. Dayım ne haber ya?
Dayım üşüdüm.
Üşüdün mü? Ne oldu ya?
Devam edebilirim. Devam edebilirim.
Üşümüş. Ama çok normal ya. Yani saatlerdir motor kullanıyor neredeyse. Eldiven yok. Çava daha yeni aldı. Ekipman zaten
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
artçı kaskım. Bak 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 neler yapıyor ya. Arkadaşlar bir diş macunu için gerçekten şu anda nereden baksanız 10 kilometre yol yapıyoruz. Alsancak'a gittik. Önce biliyorsunuz Bostanlı'ya gittik. Bostanlı'da bir kahve içtik. Kahveden sonra Alsancak'a gittik. Dedik hani orası işlek, hani orada şey yapabiliriz. Neydi o? İstediğimiz diş macununu alabiliriz diye. Yok. Abi diş macunu yok. Şimdi İstinye'ye gidiyoruz. Bu nerede ya? Dur ben bunu biraz yakalayayım. Sen ne yapıyorsun lan deli?
Nereye gidiyoruz?
İstinye'ye gidiyoruz da şuradan da gidebilirdik de oradan gidelim.
Niye mi? Ne yapacağız orada?
Diş macunu alacağız dedik ya.
Senin kafanı.
Ha doğru.
<laughs> Dayım B12 B6 arızalı.
Dayım bizde bütün B'ler. L1, L2, L4, S5 yok.
Arızalı.
Buradan mı döneceğiz?
Ha, ileriden. Aha. Oğlum. Hiç artçıyla yapılabilecek şeyler değil bunlar ya. Bak tek başına da bir noktaya kadar okeyim. Ama artçıyla yapılacak bir şey değil bu ya. Oğlum ben okula, liseye motorla, o zamanlar YBR vardı. Yani liseye motorla giden şanslı çocuklardan birisiyim. Oğlum o serseri, o genç, hani derler ya delikanlı diye kanı kaynıyor. Ben o zamanlar bile kalkıp da böyle şeyler yapmıyordum ya. Abi çok tehlikeli. Ya tekken bak okeyim. Eyvallah. Ya düşün. Şimdi yaptın onu. Düştünüz. Sana bir şey olmadı. Arkadakinin boynu kırıldı. Beklemiyordu öyle bir şeyi. Ne oldu abi? Mahvoldu. Hayatım bitti. Gerek var mı? Hiç yok. Yani ne diyorduk ya? Patatese döndü kafam yine. Yani kısacası arkadaşlar, arkanızda artçı varken nasıl sürüyorsanız 100 kat daha dikkatli sürün. Çünkü bu iş yani yalan yok, şeytan işi. Yani düştüğünüz zaman iskeletsizsiniz. Ne yapıyor oğlum bu? Gene aynı yere gelmedik mi lan? Ha yok. Helal lan dayım. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkürler. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.
Ya bok var getirdin bizi koyayım buraya ya.
Kim?
E ben dışarıya sokacaktım bizi.
Dışarı mı sokacaktın?
Ya dışarıya koyacaktım.
Nereye sokacaksın oğlum?